Burası mı? Yani konum burası. Bir bakalım, kapıyı çalınca anlarız şimdi. Anne? Ah annem.
Canım. Gel buraya. Canlarım benim. Hadi geçin içeri.
Babaanne? Anne, bu ev senin mi?
Hadi bakalım çocuklar, oturun konuşalım biraz.
İyi akşamlar Mukaddes teyze.
İyi akşamlar ya.
Bu ev bizim. Yani birlikte yaşamayı öğrenebiliriz bence. Heh? Zor olmasa gerek.
Birlikte derken babaannem ve ben de mi? Ve ben?
Hepimiz işte.
Bir dakika. Sen o adamla evlenmiyorsun o zaman.
Ben bir süre olamayacağım. Ama sizler, yani benim tek ailem, hepiniz aynı çatı altında olacaksınız. Ben gelip gideceğim. Yani tabii isterseniz.
Mesele bizim istememiz değil ki. Senin o adamla evlenmek zorunda olman.
Cennet. Lütfen anneciğim. Lütfen. Yani birkaç saatliğine de olsa unutamaz mıyız bunu?
Unutamayız anne.
Ya görmüyor musunuz? Canım yanıyor. Bırakın. Ne olur birkaç gün rahat edeyim en azından.
Ben eşyaları topladım. Hepsini getirdik.
Odalarınız henüz hazır değil. Yani kendi zevkinize göre dizayn edersiniz diye düşündüm. Deneriz en azından. Ne kaybedebiliriz ki?
Bence olur. Hem Cennet de ister. Annemi yalnız bırakmayacağız değil mi Cennet?
Ya orası öyle de.
Tamam. O zaman sorun yok. Kalıyoruz. Şimdi gelelim asıl meseleye.
Cihan'ın tehdidi oyun olabilir anne.
O sokakta adamın öldüğünü size o söyledi, değil mi?
Evet. Ama...
Amalar yok anneciğim bu konuşmada. Yalan söylüyor adam. Ya ortada ceset bile yok.
Bir dakika. Yaşıyor olabilir mi?
Çok yüksek ihtimal. Zaten biz de bunu yakında öğreneceğiz.
Nasıl öğreneceğiz? Bir dakika, bir dakika. Ya ben size ne dedim? Ha? O adamdan uzak duracaksınız demiştim. Bulaşmayın şu işe.
Biz bulaşmayacağız ki zaten. Söyle.
Kaya halledecek.
Ha siz de inandınız ona. Öyle mi?
Yapacağım dedi, söz verdi.
Yapmak da zorunda. Bütün bunlar onun yüzünden bizim başımıza geliyor.
Ya yeter artık. Gerçekten yeter. Ben Kaya'dan yardım falan istemiyorum. O adamın eline attığı her şey başka bir belayla dönüyor bize.
Anneciğim ama sen hiç dinlemiyorsun ki bizi.
Kaya ile ilgili bir şey dinlemek istemiyorum çünkü. Tamam. Normal değil bu yaşananlar, yaşanacaklar. Ya ama Allah aşkına, Allah aşkına baksanıza bir etrafınıza. Kaya girdiği andan beri hayatımıza ne normal ki? Cennet, Melisa, canlarım. Ben artık sorun yaşamak istemiyorum. Ya ikiniz içinde ayrı ayrı çırpınırken ya azıcık, ya birazcık olsun anlayış gösterin bana. Anlamıyor musunuz? O adam ölmediyse bile emin olun biz bulmaya kalkacağımız için ölecek. Ve yine sen suçlanacaksın. Ayrıca ben ölmeyi yeğlerim Kaya'dan gelecek en ufacık bir yardıma. Anladınız mı? Bu konu burada kapanmıştır.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.